Bunların her biri de aslında yaşanacak bir dünya kalırsa gerçekleşebilecek. Önümüzdeki dönemde olabileceklerle ilgili de Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı, yaygın olarak kullanılan adıyla COP29, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de devam ediyor. Bünyamin Sürmeli de orada bu etkinliği Haber Global adına takip eden isimlerden biri. Bünyamin Sürmeli, aslında bir anlamda bildiğimiz kadarıyla sonuç metninin yazımı ile ilgili bir anlaşmazlık var ve o yüzden de uzatıldı da zirve. Bugün baktığımızda ya da bu son 2 haftalık dönemi bir hesaba kattığımızda değişecek mi dünya adına bir şey?
Ya bence değişecek. Yani benim şöyle değişecek. Yani diğer COP'larla karşılaştırdığımızda COP29 Bakü tahminen adını biraz daha kalın harflerle yazdıracak. Alınan kararlar ve kararlı duruşu itibariyle. Yani mesela Antonio Guterres geldi buraya, G20'ye gitti. Gitmeden önce buradan mesaj yolladı. Orayı bir manipüle etmeye mi çalıştı bilmiyorum. Ama oradan tekrardan buraya geri geldi. Oradan mesajları geri getirdi. Yani ve finansman konusunda da bundan önceki COP'lara göre en net rapor çıkacak muhtemelen. Daha rapor çıkmadı ama muhtemelen öyle çıkacak. Çünkü şu ana kadar yapılan açıklamalar, rapor çok kısa, alternatiflerle dolu değil, çok net, kısa ve öz olarak çıkacak diye bahsediliyor. Dolayısıyla bu finansman noktasında bir şekilde bu taşın altına el konulacak herhalde, öyle görünüyor. İkincisi bu COP'ta ön plana çıkan bir de aynı zamanda teknolojik olarak da büyüme olarak da bunun büyümenin desteklenmesi. Yani sadece finansman değil, finansmanın bulup işte afetlere karşı kullanılması ya da zarar gören bölgelerin desteklenmesi ya da yenilenebilir enerjinin teknolojisinin ve finansmanının yönlendirilmesi değil, aynı zamanda bunların eğitimi, desteklenmesi de raporda muhtemelen çıkıyor olacak. Bu COP'ta yine en önde gelen hadiselerden, başlıklardan bir tanesi de kadınların özellikle iklim değişikliği noktasında dünyanın verimini artırma noktasında desteklenmesi. Bununla alakalı sempozyumlar çok fazla vardı. Muhtemelen kapanış metni içerisinde de yer alacak. Türkiye delegasyon, Türkiye şeyinde de pavyonda da yine bu konuşuldu. Dolayısıyla bunun sempozyumu yapıldı. Dolayısıyla ben diğerlerine nazaran daha ümitliyim COP29'dan. Ama bakalım ne çıkacak. Dediğim gibi bir yarım gün ya da bir gün uzama ihtimali var. Muhtemelen yarın akşamdan önce kapanış metni çıkmayacaktır. O çıktıktan sonra da stüdyoda seninle o kapanış metninin kritiğini yaparız.
Kesinlikle dört gözle bekliyorum diyelim. Bünyamin Sürmeli, kolaylıklar dileyelim. Azerbaycan'a selamlar gönderelim.